Arkadaşlar bir saniye müsaade edin.
Geçtiğimiz haftalarda holdingin sahibi Sedat Ocakçı'nın yeğeni siber güvenlik uzmanı Salih Han, kuruma ait 2,5 milyar liralık soğuk cüzdanla Dubai'ye kaçmış, yüksek kar vaadiyle paralarını verenler dolandırıldıkları gerekçesiyle polise şikayetçi olmaya başlamıştı. Şüphelilerin 2500 kişiden yaklaşık 2,5 milyar TL para topladıkları öne sürüldü. Şu an için 30 mağdurun şikayetçi olarak polise başvurduğu ortaya çıktı.
Müsaade edin.
Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri haklarında gözaltı kararı çıkartılan aralarında Ocakçı Holding sahibi Sedat Ocakçı'nın da bulunduğu 30 kişiye yönelik eş zamanlı operasyon düzenledi. Ocakçı Holding ve bağlı işletmelerinde de arama başlatıldı. Holding binasının boş olduğu ve şirket tabelalarının sökülmüş olması dikkat çekti.
Müsaade edin.
Öte yandan bir süre önce sosyal medyadan paylaştığı video ile mağdurlara seslenen Sedat Ocakçı, yurt dışına kaçmadığını iddia etti.
Gördüğünüz gibi buradayım, canlıyım, kanlıyım. Sizin beni rahat bırakmamalarınıza rağmen ben sistemimi kuruyorum, kurdum. Hızlı bir şekilde oraya fon girişleri de sağlıyorum. Ve kazandıkça kazandıkça sırayla azar azar hepinize, merak etmeyin, o çok sevdiğiniz paralarınız yatacak. En başında ben hangi noktadaysam yine hala aynı noktadayım. Canım ciğerim dediğim, abim kardeşim dediğim insanların arkamdan söyledikleri umurumda değil. Herkes haklı ama bu işi yine çözecek olan benim. Sahadayım. Hiçbir yere gitmedim. Yakında bu hafta içerisinde İzmir'de de görüşeceğiz. Hepiniz her zaman beni muhatap bulduğunuz gibi yine bulacaksınız. Ve merak etmeyin arkadaşlar, paranızı alacaksınız.
Sedat Ocakçı'nın paylaştığı bir diğer videoda ise lüks yaşamlarını gözler önüne serdi. Holdingin bahçesinde eşiyle lüks spor arabaların paketlerini birlikte açtıkları görüldü. Ocakçı'nın mudilerine seslendiği videodan saatler sonra eşi Seçilay Ocakçı ile birlikte yurt dışına kaçma hazırlığı yaparken Adana'da saklandıkları evde yakalandığı duyuruldu.